Herkese iyi akşamlar istiyorum. Son olarak karmaşık sayılar seçtim. Ana akademi. Karmaşık sayılar diye bir defa karşılaştığımız zaman denklem başka bir şey, başka bir şey, hiçbir şeydi. Ta ki ortaokulda da karşılaşmıştım böyle. Ortaokulda ilk defa denk geldiğim zaman bir aşk ve şevkle bir çocuğun, bebeğin ilk defa bir oyuncakla karşılaşması, keşfetmesi. Okulda böyle matematik bulmamıştı ama o ilgi direkt sıradanlaşmıştı. Ta ki lisede karmaşık sayılar görünüyor. Bizim dönemimizde lise 3 yıldı. Ağır bir lise eğitimi vardı. Ve yani hiç ortaokulda hazır mısın, değil misin bakılmadan pat diye polinomlarla başlıyorduk. Polinomlar ki o liseye geçmiş bir öğrenci için gerçekten zor bir konu. Çarpan biraz da soyut bir kavram. Orada zorlanmıştım ama karmaşık sayılar bana yeni bir ufuk açmıştı sanki. Ayrı bir bakmıştı. O yüzden karmaşık sayılar hep böyle bir farklı bir bakışım var. Evet, şimdi sorulara bakayım şöyle bir. Birinci soru ya aşağıdaki hangisi i üzeri 20 sayısına denktir? Tabii ki birimiz olduğu için artık i sayısını i imajiner, i karmaşık sayısını ifade ediyor. Üçgen şöyle açabiliyor muyum? Göstereceğim. Yani biraz karmaşık sayıların temelini ilgilendiren bir soru olduğu için hem karmaşık sayılar hem de oraya bir evet. Karmaşık sayı dediğim gibi imajiner sayı değil. İşte imajiner. I kare.
Biz hepimiz biliyoruz ki kareköklü işlemler, karekök dördüncü çift sayı, bu karekökün biz negatif olmadığını biliyoruz. Negatif değildi. Ama negatif olamaz mı düşünüp karekök eksi 1 bir sayı olarak bu sayıya da imajiner sayı i sayısı ismi verilir. Sonra her iki tarafın tabi karesi alınarak i kare eşittir eksi 1 bulmuş. Sonra bunu bir daha i ile çarpmışız ve i küpü bulmuş. Her iki tarafı i ile çarparsak i küp olacak burası. Eksi 1 ile çarparsak eksi i olacak. Sonra burada bir daha i ile çarparsak i üzeri 4 olacak. Burası da eksi i kare olacak. İ kareyi biz bulmuştuk. Eksi 1 diye bulmuştuk. Buraya eksi 1 de yazarsak o zaman eksi eksi artı 1 olacak. Yani i üzeri 4 de artı 1 olacak. Peki bunu bir daha i ile çarparsak, yani i'nin belli kuvvetini alıyoruz. İ'nin kuvvetini alırsak ne yaptı? İ üzeri 5 yaptı. Bunu da çarparsak i yaptı. Böylelikle aslında bu i üzeri 5 dediğimiz aslında başa dönmüş oldu. İ sayısını elde etmiş olduk. Bu da neye eşittir? Karekök eksi. Yani 4 taneden sonra ifademiz tekrar başa dönüyor. Mesela bana i üzeri 5 kaç dersen, şimdi de böyle yapmam gerekmiyor. 4 taneden sonra başa döndüğü için bunun kuvveti olan 5'i 4'e bölerim. Kaç kaldı? 1. Yani bir tam tur atmış oldum aslında şöyle. Bir defa şöyle tam tur atmış oldum. Bir tane de 1 arttığı için bu birinciye baş denk gelmiş. O da i'ye eşit diyor. Bir de mesela ben desem ki i üzeri işte 50 kaç desem, 50'yi 4'e bölersem kaç yapıyor? 12. 12 defa şu tablo tekrarlanmış. Geriye de 2 artmış. Yani i üzeri 1, i üzeri 2. O halde i üzeri 50 dediğimde i üzeri 2'ye eşit. Yani eksi 1'e eşit. Soruyu hatırlarsak soruda da neyi soruyor bize? İ üzeri 20'yi soruyor. İ üzeri 20 neye eşit dersek aslında 20'yi ne yapıyoruz? 4'e bölüyoruz. Bu da aslında ne anlama geliyor? İ üzeri işte i üzeri 1'den başlayarak bu dönüyor. 4 tane, 4 tane, 4 tane. Böyle tam tur atarak geliyor. Evet.
Evet. Bu da işte i üzeri 4 olan şu dördüncü. Ha. Evet, devam. Sonra ne? Kontrol etmek. Evet. Cevabını A artı B i formatı karmaşık oldu. Böylece A ve B sayılmış. Burada neyi öğreneceğiz? Soldaki bir karmaşık sayı, sağdaki de bir sayı. Bu ikisinin çarpımı. 3 i. Normal denklemlerin çarpımı gibi düşünüyorum. Bunu birinci terimde ve ikinci terimde çarpacağım. 3 ile 3'ü çarparsak aynı denklem ifade olarak olacak. 3 ile 3'ü çarpacağım. 9 i olacak. Artı yine katsayılar. İ ile i de çarparsak çarptım. I kare diyeceğim. I kareyi biraz önce başında inceledik. I kare eksi 1. O halde bunun yerine eksi 1 yazabilirim. Sayımız 9 i artı ikisini çarparsam artı ile silebilirim. Eksi 6 olur. 9i eksi 6. Buraya dönüyorum. A artı BI formatı istiyor. A artı BI. Benim burada tabii ki BI dediği aslında 9i mi olacak? Artı. A dediğimde şuradaki 6 ama işaretinin eksi 6. Eksi 6 artı 9i. A kısmı bu ikisi yer değiştirebilir. Çünkü bu bir dediğim gibi denklem gibi atıyorum 2x artı x. Biz bunu 3 artı 2x de yazabiliriz. Yerlerini değiştirdim. A burada eksi 6'ya denk gelmiş oldu. 9i de B'ye denk gelmiş oldu. Eksi 6 artı 9i. Eksi, eksi, eksi 6 artı artı 9 i.
5i karmaşık 5i demek istiyorum. 5i. Şimdi burada karmaşık düzlemin bahsedersek arkadaşlar şurada im yazılmış. Burada R yazılmış. Normal bildiğimiz sayı karmaşık sayı doğrusu. Ama sadece im ile R yazılmış. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Biraz önce bulduğumuz mesela eksi 6 artı 9i sayısı iki parçadan oluşuyor. Şu i'li kısım imajiner kısım. Şuradaki de reel kısım. Biz bu iki ifadeyi sayı doğrusunda şöyle gösteriyoruz. Şurası reel kısım. Adı üstünde zaten reel sayı olduğu için. Burası da imajiner kısım i'li olduğu için. Reel kısımdaki eksi 6'yı buluyorum. 1, eksi 6 bu tarafta olduğu için 1, eksi 1 diyeyim. Vesaire vesaire. Şurası da eksi 6. Burada bunu işaretliyorum. Aynı x artı i, x virgül y koordinat düzleminde olduğu gibi yani. Reel sayı kısmını burada buluyorum. İmajinerden de 9i'yi ama buradakiler i, i gittiği için atıyorum 1 i, i gittiği için 9'u bulmam gerekiyor. Bu ikisinin kesiştiği yerde işte sayımız şurası olmuş. Burası, bu sayının adı ne olsun mesela? Z olsun. Karmaşıklar genelde Z ile gösterecek. İşte burası bizim karmaşık sayımız olacak. Hatta biz bunu eksi 6,9 diye de gösteririz. Veyahut da eksi 6 artı 9 yazabilirim. Sorumuza dönersek neyi soruyor? 5i'yi istiyor bize. Bu sayı doğrusunu x de diyebiliriz. Çok da bir şey. Buraya y hatta imajiner 5i sayısını gösterirsem 5i sayısı aslında artı 0 gibi düşünüp tarafa da koyabilirsin. Reel kısmı 0 olan, yani reelde şurada 0 bulacağım. Burası. Ve imajiner kısımda da artı 5'i bulacağım. 1, 2, 4, 5 olsun. İşte burasına denk geliyor. Aradığım z sayısı yani 5i sayısı burası olmuş. Mesela eksi 7i'yi sordum. O da aşağıda olacaktı. Eksi 7i. Ya da z sayısı atıyorum sadece 3 olsaydı. Bu aynı zamanda tabii ki karmaşık sayı aslında bir reel sayı olmuş olacak. 3'ü bulup buradan işaretleyecektim şurada. 3 sayısını denk geliyor. Şimdi burada işaretleme şansı değil mi? Ha, tamam, işaretleyebiliyormuşuz.
5 korktuğum şey oldu. 5i demek istemiyormuş. 5'i demek istiyor. Kesme işaretini aslında biraz gözüm takılmıştı ama o zaman şurayı kastediyor bu. Normal 5'i kastediyor. Silebiliyor muyum acaba? Şuraya getireyim. Aldık. 5'i karmaşık çiziniz. Tekrar çık. İpucu. Saçma olur. Neyse. Evet, biraz önce çarpmayı öğrenmiştik. Bu sefer de iki defa çarpacağız. Eksi eksi 2 artı yerine göre 5 artı 2. 5 artı. Evet, yine çarpmayı aynı mantıkla birinci terimi çarparsam aynı x'li gibi düşün. Eksi 2i. Daha bitmedi. Öbür terim da şimdi yapıyorum. 4i ile 5'i çarpar. 4i ile artı i çarpar. 4 kere 4 i ile i çarpar. Tabii ki burayı düzelteceğim. Mesela şuradaki iki tane 18 olacak. Normal bildiğim katsayıların. Şuradaki i kareyi eksi 1 dersem 4 ile çarparsam eksi 4 olacak. En başta eksi 10'un toplam. Eksi 10. 18'i eksi 14. Tabii bu hangi formatta istemiş? Yok. Ama daha çok önce reel kısım artı sonra imajiner kısım şeklindedir. Eksi 14 artı eksi eksi 14 artı 8 i. Kontrol etti. Evet. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki eksiği içeriye dağıtacağız. Böyle kafa Değil mi? 18 eksi eksi 9 artı 9 olacak. 18'e 9 27. İ'lere bakayım. Eksi 42 eksi artı 2. Şu artı 2 artık eksi olacak. Eksi 2'yi sağ tarafta. Eksi 40 eksi 42. Eksi 42 i. 27 eksi 2 i. 27 eksi 42 i. Diyelim. Benim en çok soru şöyle soru tipleri vardı karmaşık sayı. Mesela Z bir karmaşık sayı. Z eksi Z artı diye. Z artı I eşittir 5. Mesela. Bu mutlak değerimiz arkadaşlar karmaşık sayının sıfıra uzaklığı. Ama tabii ki bu karmaşık sayı biraz önce konuşmuştuk ya. Böyle bir iki koordinat sisteminde olduğu için bunun x ve y'si olduğu için artık bunun sıfıra olan uzaklığını böyle mutlak değeri tek bir düzlemde düşünmüyoruz. İki boyutlu düşünüyoruz. Dolayısıyla aslında şu uzaklığı biz bunun x'ine ve y'sine bağlı olarak düşünmemiz gerekiyor. Biliyoruz burası R kısmı x'ti, şurası da y'ydi. İşte aslında şu uzaklık, şu mavi koyduk. Modül z diye geçecek. Biz bunu söyleyeceğiz. Modül z ya da mutlak z. Buradaki dik üçgendeki aslında Pisagor bağıntısı olacak. Mantıken ne diyeceğiz arkadaşlar? Pisagor bağıntısı yaparsak mutlak z eşittir diyeceğiz. Karekök içerisinde Pisagor'dan x kare artı y kare diyeceğiz. Yani şimdi bunu uyumlarsak sorumuzu bir daha sorayım. Bu eşitliği sağlayan z karmaşık sayıları hangileri veya işte bunu bulun nerededir? Z sayısını tabii ki bilmiyoruz. Ama z sayısının formatını biliyoruz. Neydi bunlar? X artı y i. X tabii ki R kısmı, Y de imajiner kısmını kastediyor. Şimdi bu formatı burada yerine yazarsam ne olacak? O zaman şöyle x artı y artı 2 mutlak değer eşittir 5 olacak. Biraz önce mutlak değeri öğrenmiştik şurada. İşte karekök içerisinde Ne diyeceğiz? X kare. X kare derken neyi kastetmiştik? Şuradaki R kısmı. Ama bunun R kısmı burada x değil artık. Çünkü bir de şuradan 2. Ha, bu 2 idi pardon. Yanlış yazdım. O zaman bunun R kısmı sadece x olduğunda x kare diyeceğim. Artı y'sine bakacağım. Y'si de bunun sadece y olmayacak. Çünkü şuradan artı 2 ile gelecek. Y artı 2 olacak. Y artı 2'nin karesi diyeceğim. Eşittir 5. Her iki tarafın karesini alırsam x kare artı y artı karesi eşittir 25 olacak. Tabii bu biraz zor bir bilgi olacak çünkü kaldırıldı. Bu neyi ifade edecek? Burası biraz daha x kare artı eşittir 5'in karesi diyeceğim. Bu neyi ifade edecek bize? Bu bize arkadaşlar aslında bir çemberi ifade edecek. Peki bu çemberin nasıl bir özelliği? Ya bu çemberi nasıl tespit ederiz? Çember arkadaşlar, çember dediğimiz bir boyutlu X ve Y. Merkezimiz genelde orijin olur. Veyahut da bir o merkezden R birim uzaklıktaki biz bunu yarıçap diyeceğiz. Noktaların kümesi olacak. İşte analitik düzlemde biz bunu gösterebilmek için bunun merkezi ne? A virgül B olsun. X eksi A'nın karesi artı Y eksi B'nin karesi eşittir R kare formatında. Yani böyle bir ifade verildiği zaman X'ten ne çıkartılıyor? A sayısı. O merkezin. Y'den ne çıkartılıyor? B sayısı. O da merkezin ikinci eşittir R kare. Mutlaka bir şeyin karesi olacak. O da bize yarıçapın uzunluğunu verir. Şimdi bu formatı düşündüğüm zaman örneğin şurası x eksi 0'ın karesi. Bu da y eksi eksi 2'nin karesi. Formül ille de eksinin olduğu için o formata çevireceğim. Eşittir 5'in karesi. Yani ama bu biraz formülü işimizi basitleştirdiği için böyle gittik. Ama yoksa işte bu düzlemde nereye denk gelir? Bu sayı nedir? Nasıl bir şekil çıkar karşımıza? Çember doğru mu? Yorumu da yapabilirdik ama çok. Bu daha basit tabii ki formülü bilenler için. Merkezimiz ne oldu arkadaşlar? X'e 0 oldu. Y'si ne oldu? Eksi unutmayalım. Eksi formülden gelen önde 0. Eksi formülden gelen sayımız ne? Eksi 2. Peki R'miz ne arkadaşlar? 5. O halde bu ifade şöyle X, Y, merkezi X'te 0, Y'si eksi 2 olan 1, eksi 2. Tam burası olan ve yarıçapı da 5 olan. En zevkli kısım da aslında burası. Yarıçapı 5 ise acaba bu nereye kadar gidecek? 1, 2, 4, 5. Şurası 3 olacak. En yüksek şuraya gelecek. Aşağıdan sayarsam da eksi 7 yapacak. Eksi 2 burada. 5 aşağıya gidersem. Soldan gidersem eksi 5'e gidecek. Şöyle. Sağdan gidersem de tam 0 5'e gidecek. Dolayısıyla çemberim tam şu kare çizdim aslında. Bu karenin içerisinde olacak. Şuradan gelecek. Şurası. Şöyle. Buradan da gelecek. Tam bu ve burası. İşte Z sayılarım bu denklemi sağlıyor. Ve bir tane hatta şuraya rastgele bir sayı çevirebilirim. Örneğin. Şimdi R birim. R'mizi de biliyoruz. 5 demiştik. İşte karmaşık sayılar tam bunun üzerindekiler. Biraz önceki denklemi yazarsam Z artı I eşittir 5. İşte bu kırmızı olan Z sayıları tam şu çemberin üzerindeki sayılar arkadaşlar. Bunu biraz daha zevkli hale getirmiştik biz. Eğer deseydik ki Z artı 2i küçüktür 5'te, küçük eşit olsun da, küçük eşittir 5 dersek ne oluyor? Hem bu çemberin üzerindeki sayılar hem de içindeki sayılar. Mesela karışmaması için önce 5'i söyleyeyim. Mesela 5'in üzerindeki tam 5'i sağlayan sorunumuza çözüm olarak örnek verebileceğimiz mesela bir tane sayımız tam şuradaki sayı diyebilirim. Tam buradaki sayı niye diyorum? Çünkü tam bunun koordinatları belli. Şurası eksi 2 idi. Önce R kısmı yazayım. Eksi 5. R, Y imajiner kısmı da eksi 2 idi. Eksi 2. İşte tam bu sayı işte tam bu denklemi sağlar. Tam üzerinde çember. Birincisine eksi 5, eksi 2. Soruyu biraz daha zorlaştırıp küçük eşit olsun demiştim. Küçük eşit olduğunda ne olacak? Bu çember eşitlik, şu çember eşitlik ifade çemberi kastediyor. Ve içindeki sayılar olacak. İçindeki sayılar şöyle. İçindeki sayılar, hocam burada sayı var mı? Tabii buradaki her bir koordinat, her bir nokta bir tane karmaşık sayıya denk geliyor. Mesela şuradaki burayı 0'a 0 yani z eşittir 0 diyebilirim. Gerçekten de zaten arkadaşlar bu 0'ı şuradaki denklemi değiştirirsek onu sağlayacak. Daha da güzelleri var. O da mesela diyelim ki işte z artı 2i büyük 5 mesela. Bunlar ne yapacak? Çemberin dışı. Eşit olmadı dikkat işte yazmadım. O zaman bu çemberde o çemberde kesik kesik çizecek.
Diyelim bugünkü dersimizde karmaşık sayılar, dediğim gibi lise döneminde başımı değiştiren, yeniden bana matematik aşkı veren bir. Umarım sizde de böyle şeyler karşılaşırsınız. Çünkü bazen de olsa aynı şeyleri öğrenmek, aynı sularda yüzmek insanı tek düzeyde yapıp böyle stabil, yani böyle bir insanı rahatlatmıyor. Farklı şeyler bulması gerekiyor. Peki karmaşık sayılar size şeyler.